Bak baba. Bak. Bak baba. Bak. Bak.
Ama Ilgın bu gerçekten büyük galiba.
Baba değil, ayağıma gitmiyor bu. Baba son kez kararım. Değil mi? Son kez kararım değil mi? Baba son kez kararım değil mi?
Ya ne alayım peki? Ha, Ilgın o büyük ayağına bak, koskocaman oldu ayağına.
Baba tamam. Tamam. Ben annemi arayayım. Tamam ben de söylüyorum seni.
Ne diye?
Söylüyorum ki babam bana hiç ayakkabı almadı değil ben.
Ama Ilgın ben sana olsun ayağına olan bir şey alalım diyorum.
Tamam baba tamam. Anneme söyler.
Beğendiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba, tamam sakin.
Ben sakinim.
Baba tamam tamam.
Sen sakin değil.
Baba tamam tamam tamam.
Sen hemen surat asıyorsun.
Baba tamam tamam tamam.
Ilgın ayakkabı alamıyor.
Baba tamam tamam.
Büyük o ayakkabı sana.
Baba tamam. Bak insanlar sana gördün mü? Sana bakıyor.
Senin yüzünden sen bağırıyorsun. Ben bağırmıyorum.
Akşam böyle hep bakıyorum insanlar. Kimse yok burada.
Yani sen beğendin mi o ayakkabıları?
He, beğendim ben.
Bence hiç güzel değil.
Güzel.
Ilgın onlar büyük, ayağından çıkıyor diyorum sana.
Bak baba çıkmıyor bu. Baba bence.
Ilgın gerçekten sen olmuyorsun. Ben onu fark ettim. Gerçekten sen olmuyorsun.
Tamam baba sana bakmıyorum, ben ayakkabıyı.
Sana böyle bir şey alalım mı?
Nasıl?
Böyle bir şey.
Bence baba ben sana ne dedim? Spor ayakkabı alma demedim mi? Dedim değil mi? Spor ayakkabı alma dedim. Değil mi? Böyle bir ayakkabı alma dedim. Başka ne dedim? Böyle bir ayakkabı.
Oyun oynuyorsun. Aferin Ilgın, aferin. Sen beni kızdır, ondan sonra oyun oyna, olur mu?
Baba deme. Böyle bir şey deme. Şimdi çıkartıyor.
Tamam.
Yedim beğendim. Tamam.
Tamam, tamam.